Evet, ses. Ses bir iki üç. Ses. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kulübe bakıyor. Arkadaşlar, kulübümüze gelebilirsiniz. Başkanımız ikinci. Ee, görev yapacağız bugün. Görevlerimizi tamamlayabilecek miyiz? Eğer tamamlayamazsak suç benim değil arkadaşlar. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta hiç mezarlık diye bir hesaplaşma haritası gördünüz mü? Bir saniye. Arkadaşlar, otuz altı açılmış. Hmm. Arkadaşlar, kaç karakteriniz var? Yoruma yazın, kaç kupadasınız? Efsaneviniz var mı? Benim bir tane var. Crow. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi görevlere başlayabiliriz. İlk görev neymiş? üç savaş kazan Brock. iki yüz. iki yüz içeriyor. Tamam. Brock'umuz nerede? Brock. Neredesin kanka? İşte burada. Şeylerini de seçeyim. Roket bağları mı? Roket yakıtı mı? Bunu. Arkadaşlar bu daha iyi. Ve şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ilk öncelikle üç savaş kazanacağız. Nasıl kazanacağız diye soruyorsanız takım arkadaşla kazanacağız. Onu nasıl kazanacağız oynamıyor ama. Gelme lan, yürü git. Aga ne yapıyorsun ya? Kazanamadık arkadaşlar. Neyse, dokuz düşman yok et de varmış. Arkadaşlar tekrar deniyoruz. Brock'la beşinci olduk. Şöyle ki takım arkadaşımın iyi olması lazım. İyi olmazsa, yani iyi oynamazsa kaybederiz. Yani sonuç bu. Bu arada benim bu ne?
Acaba nasıl? He. Anladım. Bu şey değil galiba. Aynen. Bu aksesuar. Aldım onu. Aldım onu beyler. Oy. Gelme lan, yürü git Allah'ın cezası. Huh. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Aga vur, alırsın. Alırsın oğlum. Aldı mı? Oha almış. Aga koş koş koş. Dur. İlk önce orada dur. Tamam kanka. Aga benim... Aha gördüm gördüm, gel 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 gel. Uy. Aga onu aldı, almış. İlk görev görevimizin birincisi tamamlandı. İkincisine geçiyorum. Tekrar oyna kanka, adamsın. İlk öncelikle dediğim gibi takım arkadaşını iyi olması lazım. Kanka sen onları, ben bunu. Üç vuruşta öldürüyormuş. Üç vuruşta kutu alıyormuş ya, niye söylemiyoruz? İki aldı. Aga dur, bu bize saldıracak, ben biliyorum. Gel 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 gel. Gel bu. Ah be. Kanka sen oradan mı? Aga sıkıştırdılar. Vur lan, vur vur vur. Uy, gelme lan, yürü git. Yürü git lan. Şşt. Arkadaşlar can kırk. Abi böyle bir şansınız olabilir mi? Bende de var Crow. Aga ben kaçıyorum. Allahu Ekber. Gelme lan, yürü git. Kaçıncı olduk? Dördüncü olduk. Aynen. Tamam. Arkadaşlar şimdi daha iyi oynamaya çalışacağım. Kupa kaybetmemem lazım. Gel gel. Gel, biz bunların ağzını tüküreceğiz.
Gel gel gel. Aga kutuyu çekebiliyor musun? Kutuyu çekebiliyor mu? Cin. Cin'e görevimiz yok ama ben... Allahu Ekber. Bende cin var mıydı ki? Bende cin vardı var. Ama bu hesapta var mıydı? Arkadaşlar. Kaç karakteriniz var? Tekrar sorayım. Brawl Pass'ı açtınız mı? Ben daha açamadım. Hı? Oha vuramıyor. Aga orada kal. Oha. Çocuk duyuyor herhalde, yok. Aga kaç kaç kaç. Savaşamazsın onunla. Adamsın. Arkadaşlar bu Piper bizim bizi yiyecek. Arkadaşı da doğdu. Kanka sen şu Piper'ı al, ben bir alayım. Ah çocuğa bak ya, adamsın. Uy. Hop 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 hop. Aldım onu kanka. Kanka burada kanka. Kanka. Oha çüş. Aga sen burada mı öldün? Oradan geliyor, oradan geliyor, ben şunu aldım. Ah. Oha! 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 Abi gördünüz mü? Aga çok yaklaşmasak mı? Neyse. İkinci olduk. Kazanmış sayıyoruz. Aga. Aha bir, bir tane tamam. Kanka. Gitmek zorundayım. O da gitmek zorunda herhalde. <laughs> Ay. Oha. Şey. Aga ben şu Max'ın şeyini alsam mı? Ne? Diyor. Max üç saniyelik gecikmenin ardından istediği yere ışınlanır ve bu esnada iyileşir. Maç başına kullanım hakkı üç. Arkadaşlar alayım mı? Yorumlara yazın. Ben alıyorum. Hadi bakayım, yine iki T L'miz kaldı. iki paramız kaldı.
Aga şu şey. Aga cin var mı bende? Cin. Yok, diğer hesapta var sanırım. Neyse arkadaşlar. Bugün iyi eğlendik. Çok eğlendik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.